Hocam kaçıncı tüp midedeyiz?
Evet, bugün şu anda beşinci tüp midemizdeyiz. Şimdi mideyi e, o yağlı dokudan ayırdık.
Hı hı.
E, mideyi serbestleştirdik. Şimdi mideyi kesiyoruz. O özel stapler dediğimiz cihazlarla komple o şekilde. Şu anda bunlar bir yandan mideyi şimdi üç kat titanyum dikişle diktiler.
Hı hı.
Şimdi kesiyorlar. Şimdi kesişini yaptılar.
Süper. Evet, sorularınızı alabiliriz. Aysel Hanım hoş geldiniz. Biz de size el sallıyoruz. Cuma günü ameliyat olan ben bunları izleyerek rahatlıyorum yazmış bir hastamız. Melike diye bir hastamız.
Hmm.
Kalpleriniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı alabiliriz. Hocam biraz hastamızdan bahsedebilir misiniz?
Evet, bugün daha önce vücut kitlesi kırk kırk birlerde olan bir hastamız.
Hı hı.
Ee, obez. Ek yandaş hastalıkları var. Obeziteye bağlı.
Hı hı.
Kısa boylu bir hastamız. Ee, daha önce bir kalp krizi geçirme öyküsü var.
Hı.
Ee, şimdi kan sulandırıcı kullanıyordu. Onları kestik. Şimdi ameliyatını yapıyoruz.
Anladım. Şu an ameliyat olan annem dua edin lütfen yazmış. Ender Satır.
Hmm. Gayet iyi.
Hiç merak etmeyin Ender Bey.
Evet.
Çok güzel geçiyor ameliyat. Kaçak riski çok mu ameliyat sonrası? Ben olmak istiyorum ama bundan korkuyorum yazmış bir hastamız.
Yani şimdi kitabi olarak konuşuyorum. Kitabi olarak kaçak riski binde ikilerde.
Hı hı.
Ee, ama ölüm oranı çok daha düşük. Hep hastalarıma söylerim. Yani kadınlar için sezaryen ameliyatı bu ameliyattan daha riskli bir ameliyattır.
Hı hı.
Allah'a şükür hiçbir hastamızda kaçak olmadı. Ama şimdi birazdan zaten göreceksiniz. Ben mideyi dik kestikten sonra bir, bir de komple çift kat sütür tekniğiyle mideyi o komple dikiyorum. Bu kaçak riskini minimuma indiriyor.
Hı hı.
Yani benim gibi yapan doktorlar da buna inandığı için sürekli dikiyorlar bunu. Ama tabii cerrahi tecrübesi de arttıkça kaçak riski azalıyor.
Kaçak testi ne zaman yapıyorsunuz yazmış hastamız.
Ameliyat sırasında birazdan yapacağız onu.
Evet.
Ee, en son dikişlerimizi attıktan sonra anestezi doktorundan mavi bir boyayla mideyi şişirmesini isteyeceğiz. Orada yapacağız.
Anladım. Hocam sizin adınızı sihirbaz koydum yazmış bir hastamız.
Evet, yok estağfurullah, sağ olsun.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için. Ben oldum gerçekten hocam bu işin uzmanı yazmış bir hastamız Arzu Hanım. Hepinize teşekkür ederiz. Canlı yayını sonlandırıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.